Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü tarafından her ayın yirmi üçünde gerçekleştirilen Elazığ Günleri bu kez Fethi Sekin Öğrenci Yurdu'nda düzenlendi. Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı Elazığ'daki öğrenci yurtlarında Elazığ Günleri isimli etkinlik düzenlenmeye devam ediyor. Mahalli müzikler, yöresel yemekler, kürsübaşı ve halk oyunlarının gerçekleştiği Elazığ Günlerinde yurtlarda kalan öğrenciler hem Elazığ kültürünü yaşıyor hem de eğlenceli vakit geçiriyor. Her ayın yirmi üçünde düzenlenen Elazığ Günleri bu kez Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Fethi Sekin Öğrenci Yurdu'nda gerçekleşti. Gençlik ve Spor İl Müdürü Abdülsamet Eren, her ayın yirmi üçünde gerçekleşen organizasyonların devam edeceğini belirtti.
Belediye Başkanımız Sayın Şahin Şerifoğulları'na, Kültür Müdürlüğü'nün kürsübaşı ekibine sizlerin huzurunda çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. yirmi üçünde biliyorsunuz biz bize moral akşamları dışında bizim kültürümüzü, Elazığ'ımızın bu zengin kültürünü sizlere bir nebze de olsa göstermek istiyoruz.
Etkinlik Elazığ yemeklerinin yenmesiyle son buldu.